Sen peki zgoc gibi kafa topu vururken bile yeşil vurmaya çalışıyor mu, normal mi vuruyor?
Oha, Thomas Meunier on yedi maç bir gol yedi asist. Ananın amı. Oğlum ne yapsak, Galatasaray mı alsak?
Ne oldu?
What the dog doing?
Sen peki zgoc gibi kafa topu vururken bile yeşil vurmaya çalışıyor mu, normal mi vuruyor?
Ölmeden hatırlama.
Her birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen.
Yetişkin elimden hiç hayır yok.
Hiç değişmez. Ben seni sevmiyorum ki bazı şeyler hiç değişmez.
Sen peki zgoc gibi kafa topu vururken bile yeşil vurmaya çalışıyor mu, normal mi vuruyor?
Yazdığım hecelerde.
Alo kardeşim.
Evet abi.
Eyvah eyvah, çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample?
Sample çok fena.
Sağına soluna bak dikkat.
Dünümden, bugünden, suçumdan, kendimden geçer gibi, ölümler seçer gibi, alınmam yeter gibi, korktuysam bela gibi, duyulan sela gibi, melekler emin gibi.
Sıkıldım kendimden, aptal mıyım? Neyim ben? Neyim var böyle? Neden kurtulamıyorum sen?
Yaşayansın kadın beni. Hissetmesen de günlerce sen tıkadın beni. Ben hala anlamıyorum, nanköre aşk nasıl denir? Acıyı sende buldum. Aynı anda hem bir melek hem
Canım çok acıyor, fazlasıyla yorgunum. Bir kağıt bir de kalem.
Görmüyorsun. Affedersin yabancı. Sana yangın İnanmazsın ben ölüyken yaşayanlar var içimde.
What the dog doing?
Bu kafadan çıktığımda soruyorlar amacım ne? Aç kulağını dinle, bazı şeyler hiç değişmez. Gözündeki umut benim son durağımdı. Yaklaş.